Gel buraya. Çık içimden çık. Çabuk çık içimden. Çık dedim sana. Birazcık kurbağa bacağı. Birazcık muskat. Birazcık daha dilek suyu.
Hayır ablacığım, sen gelemezsin.
Ya neden ya? Sara abla ne içiyorsun?
Kahve içiyorum ablacığım.
Ben de içmek istiyorum.
Sen daha küçüksün ablacığım, içemezsin.
Ya uf. Sara abla ne yapıyorsun?
Makyaj yapıyorum ablacığım.
Ben de yapabilir miyim?
Hayır ablacığım, sen daha küçüksün, makyaj yapamazsın.
<gasps> Sara abla onlar senin mi? Çok güzel.
Evet Esmaş'ım, benim bunlar.
Ben de topuklu ayakkabı giymek istiyorum.
Hayır Esmanur, topuklu ayakkabı giyemezsin. Çünkü küçüksün.
Uf ya.
Esmanur, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Nereye Sara abla, ben de geleyim.
Hayır ablacığım, sen gelemezsin.
Ya neden ya?
Gelemezsin Esmanur, çünkü sen küçüksün. Senin için uyku saati şu anda. Ben kaçar.
Of ya, Sara abla büyük olduğu için her şeyi yapabiliyor. Dışarı çıkabiliyor, makyaj yapabiliyor. Ben de yapmak istiyorum. Ben de büyümek istiyorum. Ben Sara abla olmak istiyorum. Ben Sara abla olmak istiyorum. Buldum. Beden değiştirme iksiri. Bakalım neler var. Tamamdır bu iş. Birazcık kurbağa bacağı. Birazcık muskat. Birazcık daha dilek suyu. Biraz karıştıralım. Mükemmel bir koku. Kurbağa bacağı az mı oldu ya? Bence hepsini katmalıyız. Mükemmel bir koku. Hatta biraz da muskat katalım.
Muhteşem oldu. Oh. Sara abla, susadın mı?
O nereden çıktı? Ya yo, susamadım.
Yok yok, belli yüzünden. Bence sen susamışsın.
Yok Esmanur, vallahi susamadım.
Sara abla, şimdi susadın mı?
Ay susamadım Esmanur.
Üf, Sara ablaya susasana. Sara abla, bence bu sefer susamışsındır. 2 saattir su içmiyorsun.
Öyle mi dersin?
Evet, sana hemen su getireyim. Sara abla al iç.
Bu ne be? Ne biçim su Esmanur?
İç iç Sara abla iç. Şifa olsun işte, iç.
Esmanur, bunun tadı çok kötü.
Çünkü içinde şifa var yani. Kendini nasıl hissediyorsun? Sen ben oldun mu?
Ben niye sen olayım ya?
Ay, eksik bir şeyler mi yaptım acaba? Galiba olmadı.
Esmanur hadi uyuyalım artık. Saat çok geç oldu. Yarın okula gideceksin.
Tamam Sara abla.
Ört üstünü.
Yaptığım iksir neden tutmadı acaba? Ne güzel Sara abla olacaktım. Yarın da okula gitmeyecektim.
Esmanur, uyusana artık.
Ha, tamam Sara abla.
Hadi. İyi geceler.
İyi geceler. Esmanur hadi kalk okula geç kalacaksın. Esmanur hadi kalk okula geç kalacaksın. Ben niye kendime bakıyorum? Ne oluyor ya? Benim ellerim neden küçüldü? Saçlarıma ne oldu? Ben Esmanur mu oldum? Ben Esmanur olduysam Esmanur da ben mi oldu? Uyan, uyan çabuk, sen ben misin? Uyan, uyan, sen ben misin?
Ne oluyor ya Sara abla, biraz daha uyuyayım.
Ne oluyor?
Beden değiştirme iksiri işe mi yaradı?
Sen bana iksir mi içirdin?
Kızlar, Esmanur, anneciğim hemen kalk. Okula geç kalıyorsun.
Hayır hayır Gülseren abla, ben Esmanur değilim, ben Sara'yım.
Ne diyorsun Esmanur ya? Hadi kalkar mısın? Hemen bir an önce hazırlanın. Sara, senin de planların vardı. Sen de arkadaşlarınla buluşacaktın. Hemen kalk. Hadi Esmanur hadi.
Hayır hayır, ben Esmanur değilim.
Esmanur ne saçmalıyorsun? Kalk. Hemen bir an önce üstünü giy. Çabuk.
Gel buraya, çık içimden, çık. Çabuk çık içimden, çık dedim sana.
İçmeseydin o iksiri Sara abla, bana ne?
Beni kandırdın ve içirdin.
Ya bir dakika Sara abla, sakin ol. Sen susamıştın ve ben sana su verdim. Sen kendin kabul ettin. Ayrıca bir yetişkin olarak benim gidip kahvemi içip makyajımı yapıp hemen arkadaşlarımla buluşmam lazım. Sen de okul için hazırlansan iyi olur Sara abla.
Hadi anneciğim hadi çabuk ol, geç kalıyorsun.
Ya Gülseren abla ne olur bana inan, ben Esmanur değilim, ben Sara'yım.
Esmanur Allah aşkına bugün sana ne oldu? Ne saçmalıyorsun? Çabuk geç kalıyorsun.
Ya ama ne olur.
Çık dışarı. Yürü hadi güle güle okuluna git.
Görüşürüz Esmanur. Kendine iyi bak. Ben de arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim birazdan. Bay bay.
Ay ama saçmaladı bugün bu kız ya.
Uf, evet anne ya, gerçekten.
Anne mi?
Yanlışlıkla söyledim. Öyle bir şey yok. Sen şeye takılma Gülseren abla, Esmanur'u o böyle oyun falan yapıyordur. Neyse ben kaçtım, bay.
Şüpheli bir durum. Esmanur, bugün senden önemli bir şey isteyeceğim.
Efendim anne. Ne isteyeceksin?
Bugün Sara'ya bakacaksın.
Anne Sara abla kocaman kız kendine bakamıyor mu?
Bakamıyor. Çünkü Sara bugün bebek Sara oldu.
Ne?
Evet, bugün bebek oldu ve benim de dışarıda çok önemli işlerim var. Gitmek zorundayım. O yüzden Sara'ya bakma işi sana kaldı canım.
Ben bakmıyorum.
Nedenmiş o?
Anne şimdi ben daha önce bebek baktım biliyorsun Meryem Neva. Ve üzerime kustu benim.
Hı hı.
Altına yapıyorlar işte. Ben sevmiyorum.
Hı hı. Ne olur sanki bir gün baksan.
O zaman yanına bebek sarayı da al. Ben bakmıyorum.
Alamam. Onu götüremem anneciğim. O daha çok küçük. İlgiye ihtiyacı var. Eğer götürürsem ilgilenemem. Orada üzülür, ağlar. Hadi ne olursun bu iyiliği bana yap.
Anne ben bebeklerden hoşlanmıyorum. Onları kucaklamayı da istemiyorum.
Neden?
Salyalar üzerime akar.
Hayır hayır akmaz anneciğim. Hadi sen çok güzel bakarsın. Sana güveniyorum ve gidiyorum.
Anne!
Tamam mı anneciğim?
Anne başka birini bulamadım mı? Tek ben mi Hayır.
Bugün Sara'nın, bebek Sara'nın bakıcısı sensin, tamam mı Esmanur?
Hayır da.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Sana bebek Sara'yla başarılar. Ben kaçar.
Abi ya?
Bana bak Bücür.
Kucak kucak kucak.
Şimdi kuralları sayıyorum. Sarılmak yok. Ağlamak yok. Gülmek yok. Konuşmak yok. Acıkmak yok. Agu yapmak yok. Su içmek yok. Yemek yemek yok. Yürümek yok.
Hı?
Oyun istemek yok.
Zor.
Emeklemek yok. Amuda kalkmak yok. Nefes almak yok. Neyse çok abarttım. Nefes alabilirsin.
Tamam abi ya.
Tamam tamam, bağırma, ne istiyorsun?
Kucak kucak kucak.
Ne? Kucak mı? Asla.
Abi ya? Geliyorum.
Nereye saklansam? Nereye saklansam?
Abi ya neredesin?
Şu dolabın içine saklanayım.
Geliyorum.
Burada beni bulamaz.
Ay, ay, ay.
İnşallah beni burada bulamaz.
Ay, abi ya. Abi ya neredesin? Abi ya. Burada mısın? Burada yok galiba. Bir de şuraya bakayım.
Bana asla sarılamaz.
Abi ya. Neredesin?
Ah, geldi, bulacak galiba.
Bulacağım seni.
Beni bulamasın.
Acaba saklambaç mı oynuyoruz? Acaba bu yorganın altında mı? Değilmiş. Abi ya, bulacağım seni. <laughs> Burada mısın?
Burada yokmuş.
Belki de gitmiştir.
Belki de gitmemiştir. Kucak kucak kucak.
Tamam be. Yürü hadi.
Ben yemek istiyorum.
Yemek mi?
Ben kucak istiyorum.
Kucak mı?
Ben oyun istiyorum.
Oyun mu?
Ben pasta istiyorum.
Pasta mı?
Ben şeker istiyorum.
Şeker mi?
Ben dondurma istiyorum.
Dondurma mı?
Ben cips istiyorum.
Cips mi?
Ben oyun oynamak istiyorum.
Ay tamam tamam, ne oynamak istiyorsun?
Körebe oynamak istiyorum.
Körebe mi? Güzel fikir. Gözlerini bağla Sara, önce sen beni bul.
Tamam. Neredesin abla? Abla?
Bebek Sara beni araya dursun. Ben de biraz televizyon izleyeyim. Oh be.
Abla seni göremiyorum. Yakalayacağım seni.
Başka bir kanal açayım.
Burada mısın? Ay.
Sara hala beni arıyordur şu an.
Seni göremiyorum abla. Kör oldum.
Şunu kanalı.
Bulacağım seni. Oy. <laughs> Bir şey olmaz, acımadı ki.
Ben mavi takımı tutuyorum.
Seni bulacağım abla. Neredesin? Burada mısın?
Eyvahlar olsun, gitti Bebek, annem beni mahvedecek. İyi misin bebekçik? Çok da kötü değilsin. Sadece birazcık zor olmuşsun. <laughs> Ben kaçar. Annem gelmeden kaçsam iyi olacak. Yoksa evde kocaman bir kıyamet kopacak. <gasps>
Hayırdır, ne oldu?
Hiçbir şey olmadı anne, sana kapıyı açacaktım da. Neyse ben şimdi arkadaşıma gidiyorum.
Hı hı. Neden?
Gelmeyebilirim. Birkaç gün sonra gelirim. Şimdi ben arkadaşımda kalacağım.
O nereden çıktı?
Arkadaşım evde parti verecekmiş. Diğer arkadaşlarını da çağırmış.
Ayda, Sara nasıl?
Çok iyi, çok iyi anlaştık.
Öyle mi?
Evet, hadi sen git. Hadi bay bay.
Allah Allah, nereye kaçıyor bu ya? Sara, neredesin? <gasps> Sara, ne oldu sana? Ah Esmanur, ne biçim baktın bebeğe?